Yiğit, Melisa ne yapıyorsunuz burada? Hadi. Yiğit eve gidiyoruz. Bu ne hal? Bu ne hal? Yiğit ne bu hal? Yiğit bu ne hal? Yiğit sana inanmıyorum. Su geliyor Yiğit, hadi çabuk. Yiğit çabuk kaç. <laughs> Kaç Yiğit, su geliyor. <laughs> Yiğit. Melisa eve gidiyoruz Melisa. Beni dinle Melisa. Ah, sizi şaşkın. Yiğit buraya geliyorsun. Yiğit buraya geliyorsun. Eve gidiyoruz Yiğit. Yiğit buraya geliyorsun. Yiğit. Yakalayacağım seni. Yiğit. Yiğit. Gel buraya Yiğit. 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 Yiğit sana söylüyorum. Melisa. Melisa lütfen eve. Haydi Melisa. Melisa. Çok ıslandınız, hasta olacaksınız. Eve gidiyoruz Yiğit. Yiğit bebek eve gidiyoruz. Yiğit bebek eve gidiyoruz. Melisa beni dinliyorsun, buraya geliyorsun. Melisa sana söylüyorum. Melisa! <laughs> Ya neden beni kimse dinlemiyor? Neden beni kimse dinlemiyor? Yiğit bebek eve gidiyoruz. Yiğit çabuk geliyorsun. Yiğit çabuk geliyorsun Yiğit. Eve gidiyoruz. Aa! <laughs> Seni şaşkın kız. Melisa buraya gel. Melisa seni yakalayacağım Melisa. Melisa buraya geliyorsun. Melisa buraya geliyorsa eve gidiyoruz. Yiğit'i yakalamam lazım. Ay! <laughs> Yiğit ne yapıyorsun suyun altında? Yeter artık. Çok ıslandın çok. Hasta olacaksın. Yürü bakalım. Seni yakalayacağım Yiğit ve eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Neden kimse beni dinlemiyor? <gasps> Melisa giy o ayakkabılarını Melisa. Melisa terliklerini giyiyorsun Melisa. Aa! Yiğit haydi. Yiğit eve gidiyoruz. Haydi. Yakalayacağım seni Yiğit haydi. Melisa. Gel buraya, bırak o zeytin dallarını. Yiğit buraya gel. Yiğit buraya gel. Oyuncağını alıyorsun, eve gidiyoruz. Yiğit. Yiğit buraya geliyorsun. Aa! Melisa buraya geliyorsun. Melisa seni yakalayacağım Melisa. Melisa beni kızdırma, buraya geliyorsun. Melisa buraya geliyorsun, seni şaşkın çocuk. Çabuk çabuk eve. Melisa her tarafın sırılsıklam, çabuk eve. Aa! Melisa! Aa, Melisa ne yapıyorsun sen? <laughs> Yiğit. Yiğit lütfen lütfen eve gidiyoruz Yiğit. Yiğit lütfen. Lütfen annem hadi. Lütfen Yiğit lütfen, hasta olacaksın.
Melisa, 3'e kadar sayıyorum, eve gidiyoruz. 1. Ay! 2, 3, eve. Hep beraber. Hadi çocuklar, 1, 2, 3, lütfen beni dinliyorsunuz artık. Yiğit bebek hadi. Melisa hadi sen de. Lütfen Yiğit. Yiğit bebek ne yapıyorsun burada? Ay, ay, Yiğit, Yiğit. Yiğit, inanmıyorum size, bu ne hal? Yiğit lütfen artık eve gidelim, lütfen lütfen babaya gidelim artık. Bak baba gelmiş artık ya, hadi gidelim eve. Bu ne hal, bu ne hal, hasta olacaksın. Yiğit geliyor. Yiğit, Yiğit su geliyor. Yiğit, Yiğit. Hadi bakalım, 1, 2, 3 eve.